Arkadaşlar merhabalar, ben Emre Hoca. Uzay Matematik Yayınları haftanın bilgisi ve sorusu paylaşımlarımız devam ediyor. sekizinci haftaya geldik ve bu hafta itibariyle karekökte çarpma ve bölme işlemlerinin bilgi paylaşımını ve sorusunun paylaşımını yapmış olduk. Bizler bu paylaşımları yapmaya devam ederken sizler de videolarımızı beğenerek ve sosyal medya hesaplarımızı takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Hemen haftanın sorusunun çözümüne geçiş sağlayalım. Aşağıda iki farklı mikroskop ve bu mikroskoplar ile bir nesneye bakıldığında bakılan nesneyi büyütme oranları verilmiştir. Birinci mikroskop için baktığımızda arkadaşlar büyütme oranımız dört kök altı kat. İkinci mikroskop için büyütme oranımız soru işareti olarak verilmiş. Soruya geçiyorum. Bu mikroskoplar ile aynı saç teline bakıldığında saçın birinci mikroskoptaki görünümünün kalınlığı kök on iki milimetre, ikinci mikroskoptaki görünümünün kalınlığı dört milimetre olmaktadır. Buna göre ikinci mikroskopun nesneyi büyütme oranı kaç kattır demiş. Arkadaşlar başlangıçta saçın gerçek ölçüsü elimizde yok. Hemen onu bir belirleyelim. Elimizdeki saçın başlangıçtaki ölçüsü x kadar olsun. X milimetre kalınlığında olsun. Bu durumda arkadaşlar ben bu x'in kalınlığını dört kök altı kat büyüteceğim ve neyi elde ediyorum? Kök on iki milimetreyi elde edecekmişim. O halde x değerim, yani benim saçımın gerçek ölçüsü kök on ikiyi dört kök altıya bölerek bulmuş olacağız. Kök on iki dediğimiz iki kök üçtür. Bölü dört kök altı diyorum. Bu da arkadaşlar ne gelecektir? iki ve dört sadeleştiğinde payda da iki kaldı. üç ve altı da sadeleştiğinde yine payda da kök iki kaldı. Pay kısmındaysa sayılar sadeleştiği için bir kaldı. bir bölü iki kök iki. Bir de arkadaşlar bunun paydasındaki kök ikiden kurtarmak için kök iki ile genişletelim. Ne olacaktır? Kök iki bölü dört gelecektir. Benim saçımın gerçekteki kalınlığı kök iki bölü dört milimetreymiş. Geliyorum arkadaşlar ikinci mikroskopumdaki büyütme oranını belirlemeye. Benim saçımın gerçek kalınlığı kök iki bölü dört milimetreydi. Ben bunu y oranında büyüteceğim ve ne kadar görecekmişim? dört milimetre olarak göreceğim. Bu durumda büyütme oranım ne olacaktır? dört bölü kök iki bölü dört gelecektir. Bu da birinci kesir aynen yazıldı. İkinci kesir ters çevrilip çarpıldığında on altı bölü kök iki gelecektir. Arkadaşlar isterseniz on altıyı kökün içerisine alabilirsiniz ve bölme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz de yine paydayı kök iki ile genişleterek on altı kök iki bölü iki değerini elde ediyorum. Paydadaki kökten kurtuluyorum. Katsayılarımı da böldüğümde sekiz kök ikilik bir büyütme oranı elde ediyorum. Cevabımız D şıkkıdır.
Bu çözümle birlikte haftanın bilgisine ait olan kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemlerine ait olan haftanın sorusunun çözümünü yapmış olduk. Herkese iyi çalışmalar, başarılar dilerim.